Koronavirüse kağıt bardaklı önlem.
Kağıt bardakta olsun.
Tire'de kahvehane işletmeciliği yapan Mehmet Yılmaz, koronavirüse karşı önlem olarak tek kullanımlık kağıt bardak uygulamasına geçti. Dünya genelinde binlerce kişinin ölümüne yol açan ve önceki gün Türkiye'de de görüldüğü Sağlık Bakanlığı tarafından doğrulanan koronavirüs vatandaşı tedirgin etti. Öldürücü virüse yakalanmamak için alınan tedbirler üst seviyeye çıkarılırken Tire'de kahvehane işletmeciliği yapan Mehmet Yılmaz'ın formülü müşterilerini memnun etti. Deneyimli işletmeci Mehmet Yılmaz, Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan koronavirüs açıklamasından sonra kahvehanesindeki tüm cam bardakları rafa kaldırdı.
Sabah televizyon açtığımda Türkiye'de de bu vakayı rastlandığını duydum. Kendi açımdan ne yapabilirim diye düşündüm. Bugünden itibaren kağıt bardakta çay satmaya başladım.
Kullanılan cam bardaklar yerine tek kullanımlık kağıt bardak uygulamasına geçen Yılmaz, koronavirüs salgını son bulana kadar kağıt bardak uygulamasını sürdüreceğini söyledi.
Hijyen açısından kolonya dağıtmaya başladım. Sağlıklı bir şekilde yani kimseye virüs bulaşmasın, bulaştırmayalım diye çaba sarf ediyorum.
Yılmaz'ın kağıt bardak uygulaması müşterilerden de tam not aldı. Siparişlerinde cam yerine kağıt bardak gören müşteriler ise kısa süreli şaşkınlığın ardından gerçeği öğrenince uygulamadan memnun kalıyor.
Evet, çay söyledim. Pet bardakta geldi. Yeni uygulama dedi kahvecimiz koronavirüsüyle ilgili. Çok güzel bir uygulama.
Arkadaşı tebrik ederiz. Memnunuz yani böyle. Hem sağlık açısından daha iyi. Arkadaşlara veya çevreye doğru şey de olmaz, bulaşıcı da olmaz.
Bu kağıt bardak olayı mükemmel bir şey benim için. Yani herkes cam bardakta herkes kullanıyordu. Ne kadar temiz yıkansa da herkes kullanıyordu ama kağıt bardaklar artık kullanılacak, atılacak. Kimsenin mikrobu kimseye geçmeyecek. Bence çok güzel bir uygulama oldu.